Evet. Tarihi geçmişe sahip Uluborlu'nun kalesinden, kalesinin zirvesinden. Bugün on altı Mart iki bin yirmi beş. Evet. Alaaddin Camisi. Cirinbolu Köprüsü gözükmüyor buradan, aşağıda mı? Şöyle az ileri gideyim. Uçuruma doğru. Ha, gözüktü. Evet. Köprünün bir ayağı gözüktü. Evet. Burası büyük bir kanyon. Kalenin kanyonu. Tabii Kapıdağı da alabildiğince zirvede. Kar çok az. Kanyonu görüntüleyeyim. Anam anam anam. Vallahi ne uçurum yahu. Üf. Üf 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 üf. Kayalara bak hele ya. Oy anam be. Dehşet. Evet. Sindirkent'in o afet evleri de gözüküyor buradan.
Neresi?
Sindirkent'in afet evleri. Aa şurada lan hemen koşuversen varacaksın Sindirkent yakın. Burası İlegöp. Senget Ovası. Evet. Kirazların, elmaların olduğu ova. Uluborlu Ovası. Küçük Kabaca. Yine bir zirve kaya. Tam dönelim şöyle. Evet. Tekrar Uluborlu'ya üç yüz altmış derece döndük. Orada çok güzel bir düzlük var ya. Tam piknik yeri, zirve. Evet, kalenin duvarlarının olduğu kesim. Doğal kale burası. Kanyon var, uçurum var. Sadece bir tarafına duvar yapmışlar. Burası Selçuklu Devleti'nin şehzadelerinin yetiştirme yeriymiş. Evet, doğal kale. Tabi bu kalenin içi olduğu gibi yıkık evler. Taşları çekilmiş. Her evin sarnıcı var. O ilerideki kale girişi. Evet. Uluborlu'nun mezarlığı karşıda.
Şu tepeden biraz daha göl görünebilir.